E, merhaba yeniden. E, uzun bir aradan sonra yine bir tren yolculuğunda birlikte olalım istedim. E, malum stresli ve yorucu bir seçim sürecini hep birlikte geride bıraktık. E, sonuçları itibariyle aslında üzüldüğümüz bir seçim olduğunu e, söylemem gerekir. E, zira beklentilerimizin aksine farklı, üzücü bir sonuçla karşılaştık. Hakkını yemeyelim, mevcut iktidarın devamını isteyenlerin de aslında sevindiği bir seçim oldu. Ee, ülkemizin bu kaotik durumuna birileri üzülürken ne kadar da çok seveni varmış e, diye sormak da edemiyor insan. Değişmez makus tarihiyle aslında ülkemizin hali, ahvali diyelim buna. Üzülenlerden e, biri olmakla birlikte asla umutsuz olmadığımı e, paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlar, e, siz de umutsuz olmayın derim. Her zaman olduğu gibi yine e, güzel bir e, tren yolculuğuna e, Frankfurt'tan başladım. dört saate yakın sürecek bu yolculuğumun güzergahı e, bu kez Fransa'nın başkenti Paris olacak. Ee, İstanbul'a gelemiyoruz malum. Ee, İstanbul'u Paris'te yaşayalım istedik. Ee, yarın e, Paris Belediyesi'nin desteklediği e, Akord Kultur'un geleneksel Küçük İstanbul Festivali etkinliğinde bir konserimiz olacak. Etkinlik e, Paris, Strasbourg, Saint-Denis bölgesinde ve saat on dörtte başlıyor. E, bu vesileyle Paris ve çevresindeki halkımızı mutlaka bekliyoruz. E, etkinlik bir sokak etkinliği olması nedeniyle e, halka açık olarak gerçekleşiyor. Paris denince çoğunun aklına seyahat ve tabii ki e, eğlence gelir kuşkusuz. Ancak birçoğumuz için e, eğlenceden uzak, acıyla e, yaşanmışlıkları anlatan bir kentin adıdır Paris. Paris'le e, on altı yaşında, yani daha çocuk sayılacak bir yaşta tanıştım. bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte ülkeyi terk etmek zorunda kalan binlerce insanımız Almanya'dan sonra e, bu kentte e, buluştu. E, Strasbourg Saint-Denis bölgesi aslında e, ta o zamandan beri Küçük İstanbul olarak anılıyor ve hala da öyle anıl, anılmaya devam ediyor. E, o günlerden e, bugüne hüzünle anılacak anılar kaldı tabii ki. Kalbimizin e, fırtınaya durduğu e, Yılmaz Güneyli günlerin kentiydi Paris o zamanlar. Bir başka güzeldi Paris o günlerde. E, onu tanımış olmanın, e, birlikte e, yolculuk etmiş olmanın e, mutluluğunu yaşayan bir arkadaşınızım. Herkesin ona yakın olmak istediği günlerdi. E, cesaret ve umut dolu günler diyelim. Hiç bitmeseydi keşke ve hep bizimle kalsaydı diyorum şimdi. Talihsizlik bu ya. E, çok erkendi aramızda ayrıldığında. Avrupa'nın birçok ülkesinden binlerce insan Paris'e akmış ve Yılmaz abileriyle veda etmek için gözyaşları içinde uğurlamıştık Yılmaz Güney'i. Büyük bir sanatçının sonsuzluğa ermesinin e, trajik hikayesinin yazıldığı bir kentin adıdır Paris. on iki Eylül karanlığını e, şarkılarla aydınlattığımız günlerdi. E, zindanlarda e, binlerce insanın sesine ses olmuştuk. Konserlerimizin miting havasında geçtiği ve demokrasi talebinin e, geliştiği günlerdi. Yasaklar ve gözaltılarıyla dolu bir hayatımız oldu. Aramızdan e, onun sesi e, daha çok çıktı, daha çok duyuldu. E, en çok onun e, şarkıları sevildi.
iki binli yılların başında ve henüz çok genç bir yaşta sevgili Ahmet Kaya'yı da e, Paris'te sürgünde sonsuzluğa uğurlamıştık. Önce Yılmaz Güney ve daha sonra sevgili Ahmet Kaya.
Aber der ist mal weggegangen.
E, her ikisinin yeri kalbimizdeki yeri taptazedir, bunu belirteyim.
Ist er wiedergekommen. Das muss man googeln können.
E, son olarak e, şunu belirteyim. Yolcu trafiği çok yoğun olduğu için aslında e, söylemek istediklerimi de tam olarak toparlayamıyorum. E, baskıcı rejimlerde halkın sanatçısı olmak e, her şeyden önce ödünsüz ve onurlu olmayı gerektirir. E, Paris denince e, benim aklıma bu değerler gelir. Herkesin aklına bu değerleri hatırlatır. E, demokrasi, barış ve özgürlükler konusunda e, ısrarcı olmayı hatırlatır Paris. Hayatlarında en küçük bedelleri dahi göze almaktan kaçınan e, ve sanatlarını rejimlerin baskıcı ve yozlaştırıcı etkilerinden e, kurtaramayan e, sanatçıların tabii ki bunun farkında olması mümkün değildir.
Also er war fünfundachtzig, als er gestorben ist.
Herkes payına düşeni layıkıyla yaşar diye düşünüyorum. Ee, yaşarken yüzleşelim derim.
Ja, das habe ich auch angekreuzt.
Öldükten sonra değil.
Bitte.
Sevgiyle kalın dostlarım.